Bir renk danışmanı olarak marka ve sosyal medya hesapları için renk paleti oluşturma aşamasında yapılmaması gereken üç şeyi açıklıyorum. Malum renk kullanımlarının estetik olarak gözümüze hoş gelmesi önemli. Lakin bir de hem renklerin tek tek hem de bir aradalıklarının yarattıkları psikolojik etkileri var. Dolayısıyla bizi içten içe bir yöne doğru motive edebiliyorlar. Peki elimizde bir hizmet ya da somut bir ürün var ve bir marka oluşturma aşamasındayız. Elbette ki markamızın hikayesini destekleyen renk seçimleri yapmak hedefindeyiz. En öncelikle ne yapmayalım? Hadi gelin ona bir bakalım. Ürün ya da hizmetin muadillerine bakıp onlar bu renk tonlarını kullanmışlar, bir şekilde bugüne kadar da gelmişler. Hadi biz de aynısını uygulayalım, bu işin üstünde de çok uğraşmayalım demeyelim. Görünürde benzer ürün hizmet sunuluyor olabilir ama detaylara girdikçe durum hiç de göründüğü gibi olmayabilir. İkincisi, kendi kişisel beğenilerimizden yola çıkarak renk seçimi yapmamakta fayda var. Lakin o çok beğendiğimiz renk tonları hedef kitlemizi bizim hedeflediğimiz yönde motive etmeyebilir. Marka renklerini seçerken şu renk olsun, bu renk olsun gibi renklerin genel tanımlarından yola çıkmayalım. Lakin burada da görebileceğimiz gibi renkler ton tondur ve küçük ton farklılıkları farklı konulara, söylemlere, motivasyonlara işaret edebilecektir. Tam da böyle bir konunun ortasındayım ve hedefi on ikiden vuran seçimler yapmak istiyorum dersen aşağıya bir not bırak.